Arı Ustası video kanalına hoş geldiniz. Ben Arı Ustası Serkan Diril. Sevgili arı dostları, arımızın kışlık stok beslemesini tamamladık. Ama tabii bizim düşüncemizle arımızın stoğu aynı olmayabiliyor arkadaşlar. Yani 10 kilo şeker verdik, şerbet verdik. 10 kilo besin yapacak diye bir şey yok ama biz kafamızdaki ortalama rakamlar. Bu 2,5 ila 3 arasındaki bir değerdir arkadaşlar. Besleme rejimine başlamadan önce biz arımızı tartmıştık. Besleme rejimini bitirdik. Şimdi tekrar tartacağız arkadaşlar. Daha sonra aradaki farkı hep birlikte göreceğiz. Peki biz bu sürede ne kadar arımızı besledik? Arkadaşlar arımızı almıştık. Alır almaz hemen 5 kilo bir stok beslemesi yapmıştık. Onun arkasında yavru yapması için birebir şerbetleme verdik. Onu saymıyoruz. Onun dışında da arkadaşlar arımıza 10 kilo kadar daha tekrar besleme yaptık. Yani 15 kilo biz bu arımıza, 8 çerçeve arımıza kendi kovanın içindeki balı haricinde bir besleme yaptık arkadaşlar. Tabi bu sırada yavru faaliyeti devam ettiği için bizim verdiğimiz 15'in 15'i de stoklanmadı. Onun bir kısmını yavru için kullandılar. Verdiğimiz besinin suyunu uçurdular. Biraz daha kilosu azaldı. Ama bizim için önemli olan nokta şu arkadaşlar. Şimdi diyelim 5 çerçevelik bir arınız var. Bu 5 çerçevelik arıyı şöyle düşünün arkadaşlar. 5 parmağımı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çerçevelik bir arımız var. Şimdi bu 5 çerçevelik arıda arkadaşlar, 5 çerçevelik arıda salkıma geçtiği zaman arımız bu 1 ve 5. çerçevelerdeki arıların hepsi yumak halinde ilk üçü sarıyor. Daha yoğun kışlamalarda ise 2 ve 4. çerçevelerdeki arılar da birin üzerine toplanıyor. Yani normalde şu aralarda bulunması gereken arılar da şu aralıklara giriyor ve sıkı salkıma geçiyor arkadaşlar. Şimdi biz niye bu kadar yoğun besliyoruz? Onu izah edelim. Şimdi şu 5 numaralı ve 1 numaralı ve sonrasında diye düşünün. İsterseniz çerçeve başı 4 kilo, 4,5 kilo, 10'ar kilo balınız olsun arkadaşlar. Arı salkıma geçtiğinde ulaşılabilir balı yoksa o arı açlıktan ölür arkadaşlar. Sonra kovanı açarsınız, vay balı vardı arımız öldü. Biz niye bu kadar yoğun besleme yapıyoruz? Şunun için işte. Arı salkıma geçtiği asıl ortadaki çerçevede bala ulaşsın, ulaşılabilir salkımın ulaşılabilirlik noktasında stoğ olsun diye arkadaşlar bu kadar yoğun besleme yapıyoruz. Zaten Şubat ayında Allah izin verirse arılarımız ve biz ölmezsek kovanımızı tekrar tartacağız arkadaşlar. Ne kadar kışın stok yemiş onu göreceğiz. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ihtiyat akçesi diye bir kavram vardır arkadaşlar. Ancak savaş koşullarında kullanılan bir para. Arılarda da böyle bir şey var. İhtiyat akçesi gibi. Arılar açlıktan ölse bile kovanda belli bir kilonun altında bal varsa onu yemezler arkadaşlar. Salkımın üstünde bakarsınız kemerler var. Şunlar yememiş, yemez arkadaşlar. Eğer arınızda yeterli düzeyde stok yoksa o balı da çözüp yemezler arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Şu an hava sıcaklıkları bulunduğum bölgede 8-7 dereceler arasında devam ediyor geceleri arkadaşlar. Hava sıcaklığı 10 derecenin altına düştüğü için stok beslemesini kestim arkadaşlar. Bugünden itibaren arılarımız kış uykusuna hazır bence. Bakalım kaç kilo balımız var. Biz bu arılarımızı 2,5 ila 3 kilo arasında çerçeve başına stoğ olsun diye hesaplamıştık. Hep birlikte göreceğiz. Bakın arkadaşlar 0 kilo. Şimdi kamerayla çekerken kaldırması zor oluyor da yine de ben şöyle tutayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an 23 nokta küsür. Ben bunu 24 kabul edeceğim. 24 kilo olsa 5 kilo bunun darası var arkadaşlar. 19 kilo yapar. 19 kilo. 8'e bölersek 19 bölü 8. 8 16. 2 kere var. 30. 30'da 8 16 24. 32. Arkadaşlar çerçeve başı 2.350-400 gram arası şu an arılarımızda stok var. Bu stok ile kışa girecek inşallah arkadaşlar. Kıştan çıktığında da tartarız hep beraber. Kaç kilo bal yemiş bunu görürüz. Arkadaşlar şu an artık işlemlerimizi tamamladık. Yavaş yavaş kış uykusu moduna geçiyoruz. Bir sonraki videomuzda da son hazırlıklarımızı göstereceğiz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere.